Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda SONOFF marka Dual R üç iki yönlü akıllı röle ile ilgili hem bağlantısını hem de uygulama üzerinden ayar yapılmasını ve senaryo oluşturulmasını detaylı bir şekilde göstereceğiz. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsa beğen butonuna, beğenmiyorsa beğenmedim butonuna basabilirsiniz. SONOFF Dual R üç cihazlarını akıllandırmanıza olanak sağlayan akıllı ev rölesidir. Dual R üç ile cihazlarınızı dilediğiniz konumda dilediğiniz zaman rahatlıkla internet üzerinden kontrol edebilirsiniz. Anahtar modu olarak, motor modu olarak, enerji ölçüm modu olarak kullanabilirsiniz. Anahtar modunda ise normal cihazlarınızı akıllı birer anahtar çevirmesi sağlayan moddur. Motor modu ise panjur, kepenk, tente gibi motorlu cihazlarınızı akıllandırmanızı sağlayan bir moddur. Bu modun kalibrasyon özelliği olduğu için diğer akıllı rölelerin aksine panjur ve benzeri gibi cihazların kullanımı daha uygundur. Bu modun kalibrasyon özelliği olduğu için diğer akıllı rölelerin aksine panjur ve benzeri gibi cihazların kullanımına daha uygundur. Enerji ölçüm modu ise cihazlarınızın enerji tüketimini ölçmesi sağlayan özelliği mevcuttur. Bunu da sizlere uygulama üzerinden göstereceğiz. Şimdi önce kutuyu açalım ve daha sonradan da bağlantımıza geçelim. Kutuyu açıyoruz. Kutunun içerisinden cihazımız çıkıyor ve bir tane de bağlantı ve kullanım kitapçığı çıkmaktadır. Kitapçığın üzerinde zaten hem motor modunda hem de anahtar olarak bağlantı şekli göstermiştir. Bize normalde switch dediği kısımda anahtar bağlayabiliyorsunuz. Burada S bir ve S iki, yani şu üzerinde S bir ve S iki anahtar kullanabiliyorsunuz. Nötr girişi, faz girişi, burada da faz girişi olarak bağlantı yapabiliyorsunuz. Faz çıkışı ve faz çıkışı olacak şekilde de iki tane ayrı çıkışımız mevcuttur. Bunlarda ise iki tane ayrı lamba ya da bir tane motoru bu şekilde olduğu gibi ileri geri, yani panjur sisteminde açma ve kapatma yönü var. Açma ve kapatma yönü kullanarak bu şekilde bağlantı yapabilirsiniz. Tek anahtar üzerinden motor çalıştırabilirsiniz ya da iki anahtar üzerinden de şu şekilde iki ayrı lambaya çıkış verebilirsiniz. Şimdi ise biz sistemimizde bağlantımızı gerçekleştireceğiz. İki adet lamba ve bir tane anahtar kullanacağız. Anahtarımız komutatör anahtarıdır. Komutatör anahtarda iki tane anahtar mevcuttur. İki anahtar ile ayrı ayrı lambalarımızı açacağız. Şimdi önce komutatörümüzün içini çıkartıyoruz. Şöyle ön kapaklarını çıkartalım. Daha sonradan iki tane vidamız mevcut. Sıvı üstü bir komutatördür. Bunu sıvı altı da kullanabilirsiniz. Ya da ufak mini switchler var, anahtarlar var, power anahtarlar var. Onları kullanarak bağlantıyı yapabilirsiniz. Vidalarımızı kalanı kenara koyalım. Komutatör anahtarlarda bir adet faz girişi, iki adet ise faz çıkışı mevcuttur. Önce şimdi faz girişini bağlıyoruz. Faz girişi bu şekilde baktığı zaman tek kısımda olur. Faz çıkışları ise baktığınız zaman şu şekilde iki tane civata yan yana olmaktadır. Şimdi faz girişini bu şekilde bağlıyoruz.
Faz çıkışlarını ise şu anda bağlıyoruz. İkinci faz çıkışımızı bağlayalım. Bağlantımız şimdi bu şekilde. Bunu ise şu şekilde kutuya koyuyoruz. Vidalarını sıkalım. Kontaktör anahtarın girişine fazı verdik. Çıkışlar ise anahtarların olan kısmına bağlayacağız. Yani Sonoff cihazımızı S bir ve S iki ucuna anahtar çıkışlarını bağlıyoruz. Burası hazır. Anahtar çıkışımız bu iki tane uçtu. Bu ise anahtar girişiydi. Biz şimdi anahtar çıkışımızı S bir ve S iki uçlarına bağlıyoruz. S bir ucunu gevşeltiyoruz. S iki ucunu gevşeltiyoruz. Bu şekilde anahtardan çıkan kablolarımızı S bire ve S ikiye bağlıyoruz. S bir ve S ikiyi tek kullanabilirsiniz ya da bu şekilde ikisi birlikte de kullanım sağlayabilirsiniz. Şöyle S birde bağlayalım. Lambaları kenara koyduk. Şu şekilde fişli kablomuzu kullanacağız. Faz ve nötr. Faz bizim kahverengi ucumuz, nötr ise mavi ucumuzdur. Şimdi biz nötr ucunu şuradaki klemense giriyoruz. Aynı zamanda da cihazımızı nötr vermemiz gerekiyor. Şu kablomuza girerek cihazımızın N yazan yerine nötr bağlantısını yapacağız. Aynı zamanda kırmızı kabloyu da birlikte nötrle beraber girelim. Karşı taraflarını biz buraya lambalı nötrleri bağlayacağımız için bu şekilde bir bağlantı gerçekleştiriyoruz. Şebekeden gelen nötr hattımız klemense girdi. Klemensten bir tane kablo çıkardık. Bunu ise cihazımızın N yazan yeri nötrdür. Bu en baş kısım. Buraya bağlıyoruz. Cihazımızın çalışması için nötr hattını verdik.
Faz kısmını ise fazı yine klemens'e giriyoruz. Aynı zamanda fazı hem L in yazan yerlere verebiliyoruz hem de anahtara verebiliriz. Biz istersek direkt buradan alırız. İstersek buradaki giriş ve çıkış alanına besleme alabiliriz. Şimdi biz buraya faz girişimizi verdik. Projede nasıl çiziyorsa biz ona göre bağlayalım ki kafa karıştırmayalım. L in'e buradan faz veriyoruz. Klemens'ten faz kablomuzu çıkartıyoruz. Çıkarmış olduğumuz faz kablosunu ise cihazın L in yazan yerine bağlıyoruz. Buraya gevşeltelim öncelikle. L in yazan yerine bağlıyoruz. Buradaki L in'den ise biz anahtarımıza gerilim vereceğiz. Biz dediğimiz gibi ister buradan da giriş yapabiliriz, isterse buradan çıkış alabiliriz. Şimdi kablomuzu hazır ediyoruz. Şu şekilde buradaki L in'den biz de anahtara faz çıkışı alıyoruz. Sıradaki işlem ise L out iki, L out bir. Yani bir çıkışı, iki çıkışı. S bire komut gelir ise L bir çıkışı veriyor. S ikiye komut geliyor ise L iki çıkışı vermektedir. Bu nedenle biz şimdi şu şekilde bizim lambamız mevcut. S bire, L bire lambanın bir ucunu bağlıyoruz. Lambanın bir ucunu S bire bağladık. Lambanın diğer ucunu buradan biz nötr hattına bağlayacağız. İkinci lambamızı getiriyoruz. İkinci lambanın bir ucunu L iki ucuna bağlıyoruz. Buraya L iki ucuna ikinci lambamızın bir ucunu bağladık. Lambaların diğer ucunu ise buradaki nötr çıkış hattına bağlıyoruz. Nötr hatlarımızı da bu şekilde bağladık. Bağlantı bu şekilde. Şimdi cihazımızı eWeLink uygulaması var. Uygulamaya tanıtıyoruz. Daha sonra hem sahadan hem de uygulama üzerinden kontrolleri sağlıyoruz. Telefondan eWeLink uygulamasını açıyoruz.
Bu esnada telefonumuz Wi-Fi'ye bağlanması gerekiyor. Wi-Fi üzerinden ise Sonoff cihazımıza erişim sağlayabiliyoruz. Uygulama açıldığı zaman açılmasını bekliyoruz. Açıldığında şu sağ üstte artı kısım var. Artıya basıyoruz, cihaz ekle diyor. Burada biz cihazlarımıza Wi-Fi iki nokta dört gigahertz'e bağlandığımızdan dolayı bu şekilde kalıyor. Daha sonra sonraki diyoruz ve sistemimiz şu anda arıyor. Bu esnada biz de şuraya beş on saniye kadar bulması için basıyoruz. Bakın şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi bizim cihazımızı buldu. Sonoff Dual R üç. Buraya artı diyoruz. Okeylemesini istiyoruz çünkü bağlantı kurmamız gerekiyor. Şu anda bağlantıyı kuruyoruz. Bağlantı kurduğunda dönen yerde yeşil yanacaktı. Zaten yandı. Daha sonra ileriye basıyoruz. Burada ise Dual R üç Lite diyor. Burada ismi değiştirebiliriz. İstediğiniz ismi bu şekilde buraya kullanabilirsiniz. Atıyorum salon perde motoru diyebilirsiniz. Salon perde diyebilirsiniz. Ya da herhangi bir lambalara komut veriyorsunuz. Lambaları hangi odaya ait ise buradan da startını verebilirsiniz. Ya da kombi, ısıtıcı gibi bir cihazda kullanıyorsunuz. Buradan da bunların çıkışını verebiliriz. İsim değiştikten sonra bitti diyoruz. Daha sonra sonrakini diyoruz. En son ise bittiği seçerek bizim şu anda cihazımızı buldu. Cihaz şu anda bağlı. Dual R üç Lite'e girdiğimiz zaman motor, anahtar mı kullanmak istiyorsunuz? Biz anahtarı seçeceğiz. Buradan kaydet diyoruz. Motor ise ileri geri sistemi çıkacak. E, lambada ise kanal olarak çıkıyor bu şekilde. Lambayı gördük. Biz şimdi buradan kanal bir çıkış versin. Şu an kanal bir çıkış verdi. Görüyorsunuz lamba yanıyor. Kanal iki çıkış versin. Bu şekilde olabiliyor. Ama motor kısmında ise bu şekilde ikisi birden çıkış vermiyor. Bu şekilde kanallarımızı kapatabiliyoruz. Kapattığımızda zaten bizim bundan da ses çıkıyor. Bakın dinleyin. Görmüşsünüz ki bu da açıp kapattığını bize sesli ikaz olarak ışığı vermektedir. Bizim burada program kısmından zaman ekleyebiliyoruz. Şu saat aralığında lambalarımız yansın, motorlar çalışsın. Eğer bir panjur sistemi ise panjur sisteminde işte bize açıp kapatmayı da buradan ayarlayabiliyoruz. Panjur kısmını, motor kısmını sesledik. Orada çıkıyor. Geri sayım oluyor. Mesela startı veriyorsunuz, diyorsun ki işte kanal bir çıkışı verdi. on saniye sonra kapansın. Buradan da bunları ekleyebiliyorsunuz. Döngü ayarlayabiliyorsunuz. Tekrarla başlangıç zamanı, işletme ekle, kanalları seçiyorsunuz. Etkinlik durumuna bakıyorsunuz. Buradan da e, döngü zamanını, yani sürekli ne zaman çalışacağını ya da ne zaman çıkış vereceğini, çıkış vermeyeceğini buradan da ayarlayabiliyorsunuz. Yaptıktan sonra kaydet diyerek sistemden çıkış sağlayabiliyorsunuz. Bu şekilde de uygulama üzerinden de komut verebiliyoruz. Uygulamadan açtık.
Anahtardan kapatıyoruz. Videonun başına enerji verdiğimizde motor kısmı gibi çalıştı. Biz anahtara basıyorduk. Ne diyordu? Buradaki lambamız sönüyordu. Daha sonra diğerine bastığımız zaman diğeri sönüyordu. İkisi birlikte çıkış bu şekilde vermiyordu. Bakın bu şekilde ikisi birlikte çıkış vermiyordu. Biz de şimdi nasıl bu şekilde görmüş olduğunuz gibi anahtar modunda kullanabiliyoruz. Motor modunda ise seçtiğimiz zaman ikisi birlikte de aynı zamanda çıkış vermektedir. Dediğim gibi ikisi aynı zamanda çıkış verirse motora hasar verebilir. Uygulama bu şekilde. İsterseniz bunu tekrardan düzenlemek istiyorsanız çalışma modu anahtardı. Biz bunu değiştirebiliyoruz. Motor yapıyoruz. Motor olarak kaydettim. Bir de şimdi bunu görelim. Motor kalibresi edilmesi gerekiyor. Anladım. Şimdi git diyelim. Manuel kalibrasyon yapıyoruz. Ediliyor. Anladım. Şu anda burada bir kalibrasyon yapılıyor. Anahtardaki herhangi bir düğmeye basın diyor ayar yaparken. Bastık. Şu anda diğerini yapıyor. Çünkü süre tamamlaması gerekiyor. O süreye göre aşağı yukarı ileri geriyi kendisi ayarlayacaktır. Biraz yaptık. Bunu da bastık. İşlem bitti. Şu anda başa aldı. Kaydet diyoruz. Geri geliyoruz. Bakın kapat, durdur, açık. Aç. Kapat. Arada durdur da var. Burada da zaten şurada yüzdelik var. Bu yüzdelik olarak da açıp kapatma aralığını sizler de ayarlayabiliyorsunuz süre olarak. Kendi otomatik diyor. Kapat. Şu an yüzdeliği sayıyor pozisyon olarak. Ve şu anda da kapatabiliyor. Buradan da siz kendiniz ne kadar pozisyonda olduğunu ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle açık diyelim. Şu an açık. Kapat diyoruz. Şu an yüzdelik geri sayıyor. Kapattı. Motor kısmı da bu şekilde ayar yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda X'e çıkış vermiyor. Anahtar üzerinden de isteseniz de bu şekilde ikisi üzerinden çıkış vermektedir. Hem sizlere motor çalışmasında hem de anahtar kısmı kullanmasını detaylı bir şekilde gösterdim. Umarım bu da sizler için faydalı bir video olmuştur. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsa beğen butonuna, beğenmiyorsa beğenmedi butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.